Bir ya. Klandan yazıyorum.
Hangi çar?
Akini koy. Attım. Bu Drake'i hiç açmayayım ben ya. Çok para istiyor.
Bakayım.
Satayım diyorum da hiç satmaya değmez bence.
Değmez ya o.
B B D A yok ya.
Bence onu git sıfırla, şansını dene.
Bak hepsini birden kırdır, üstünde para da varmış.
Sıfırla.
Nasıl yapıyorum?
altı G B.
Bak git şeye ona, Moradon Town'a.
Rastgele mi veriyor bütün şeyleri?
Evet.
Evet, e, benim arkadaşım oradan S S A A aldı.
Tamam geldim. N P C'den mi alacağım?
Bak gel.
yüz tane S alsan kurtarırsın kendini.
<clears throat> Gel yanıma C iki. Bak şu,
Ne kadardı onun kağıdı?
K C'm var mı?
şu altı G B.
Ben duymuyorum ki.
altı G B.
Üha.
Oğlum altı G B verilir mi ya?
Verilir.
Verilir, niye verilmez?
Aldım ya anasını sikeyim.
Lan Yasin.
Tüm harf yazıyor bak.
Nereden yapıyorum? Shozel.
Ama şey de al. E, K C'nin var
Shadow.
Trine de alacağım.
mı azıcık?
Shadow mu?
Evet. Shadow değil, mavisini değil, kahverengisini.
Shadow değil.
Trina şeyi.
Draki Trina'sı.
Kahverengi hangisi ya?
Draki yazınca çıkıyor karşına.
Draki Trinası.
Draki yazınca çıkıyor direkt.
iki bin altı yüz. Aldım onu da. Hadi bakayım götüme girsin.
Oley.
Kanka bas.
Vallahi.
Bak şey yap.
Dur tahminleri alalım.
Alttan yazıyorum.
A D A A açık.
D D D gelecek. Bak görürsün.
A D A A geldi.
Ben bunu yazdım.
Ben de böyle yazdım.
Sada.
Draki güzel. Şey, Job güzel. A, B, B, A, C, D.
Oo, çok kötü ya.
A, B, C, D mi geldi?
Aa, o daha kötüsü geldi.
<laughs> A, B, A, C.
Adap bak. Bak.
Vallahi.
Abo.
Adap yazdım, Adaç geldi.
Ama en azından şey oldu ya. İtem karartı geldi.
Ben bunu yakayım ya.
Yok yok. Gene bir alt şey bir kötü veriyor, bir orta seviye veriyor.
Yakma yak. Bir altı G B daha bul.
Ya anasının amıymış yok artık bana ya.
Hacı emin ol bir kötü veriyor, bir iyi veriyor. Merak etme ben çok denedim. <laughs>
Benim çar nasıl duruyor?
Çok iyi de moralim bozuldu ya. Bu ne abi, bir anti veriyor.
Tiger dokuz.
Açtı.
Round basmış.
Hadi C R başladı.
Bombastik. Hadi komut kimdeyse.
C R başladı. Ya iç içe oynayacağız işte, okçuyuz.
Pazar S C'si olan var mı bizden?
Yok.
Var.
Bu son harfi değiştirebiliyor muyum?
Kimde var? Değişebiliyor. Son harfi de değişiyor. Oradan E P de var.
Bir sana bir şey değil mi? Son harf A ya da S gelsin on numara.
C amına koyayım ya.
Aynen bence de.
E ne olacak? Regene az bir şey olmaz ki.
Son iki kişilik yap.
S olsa o şimdi var ya. Üf.
Ben
S olsun yeter o.
yine şey mi lazım? O karakteristen mi lazım?
Evet.
O zaman hiç gerek yok. Dördünü sıfırla.
Abi hiç gerek yok ya. Ben bunu nasıl kırabiliyorum değil mi?
Kırıyorsun.
Kim e, pazar S C'si
Partını satarsa çok iyi.
kim ne, ist ne istiyorsun sor.
Pazar S C'si kimde var? Dragon yedi set.
Dragon.
Son iki kişilik yerim var.
Dragon, Dragon, Dragon.
Kim gitti lan?
Ben geliyorum abi ya birazdan.
Şey gelmeyecek mi başkan?
Yok.
Daha
Başkan.
sekiz var.
pazarlar kurulmamış çünkü o yüzden.
Uğraşsa yeter ya.
One Step'i bir daha partiye alır mısın? Pazara baktım. Nereye atlıyoruz?
Şimdi bizi atlayacaklar biraz daha beklersek.
Gel Miraç. Toplan ister geçelim. Bir şu Fenjinart var önünde.
Nerede? bir iki.
Malisli. Bir.
Attım bire. Silikon tabancası var. yedi.
Her şeyi bastım.
Lan S C alacaktım ya.
Oha ayaklığa bak. Bu ne lan?
beş yüz altmış üç A P oldu lan, çok iyi.
Kanka bu bunu üç buçuk K'ya mı satıyorsun?
Aron Malisli. Aldım bir on kanınızı. Devam edin.
Bizim klan başkanı.
Heh.
Aron var bak birli. Şey solda var. Gitti.
üç buçuk K Akme bakayım.
He.
Ayaklığa bak öf.
Kimse yazmıyor amına koyayım yazsa.
Ramo. Malisli. Öldü. Ölmedim lan. Sağda var bile de Mutkuti.
Gold coin geldi la bir yerden.
Attım şeyini. Arkana dön. Miraç varıyor.
Ya sikeceğim K S'nizi ya.
Malisli varıyor. Aldım on K'mı.
Abi yer var mı şu an?
Birliği.
Var.
Var. Birliğe devam.
C Z Bowl'da
Akiniko'yu alır mısın?
Aldım kürünü.
random çıkmış beyler.
Kim alıyoruz?
Aldım bir daha on K.
Akiniko.
Kalk kanki şey yok.
Aldım. Ha babacım.
Toplu kür.
Umut nerede parti?
Şeye ver, Basitep'e ver, birlesin o.
Boğdayız.
Ne babacım?
Onda olsun parti.
Ha babacım şarjım yok galiba benim.
Bir geri çıkın abi şuradan. Şu birliğe devam edin. Sergeni var. Ya da bırak e, birliğe devam et. Mage, Matizini.
Onların bahçedeyiz.
Malisli o. Değilmiş belki. Malisini attım şimdi. Aldım bir on K.
Ya ne K S yedik be.
Sergi var bir Secret Tanjan. En arkada var kim? Asas boşver şey Presti.
Gel gel respawn'a gel.
Mono'ya doğru gelin abi. Nerede respawn? Arkada mı? Godzilla neredesin? Aldım on K'nı ölmeyeceğim.
Random'da bitiririz görevi. Gel gel.
Ha randomlu da olur. Devam et. Gel dolan şöyle. Açılarak gel gel.
Bunları vuralım da boşken.
Ha o da olur. Meleden yemeyelim de. <clears throat> Hop Mage'den yedik.
Oy, novacıklar.
Mage'den yedik.
Nereye geçiyoruz?
iki. Tepeye atıyor. Bir kişilik son yer var.
Ben geleceğim, asas olayım.
Nereden vurdu seni de as asas sevdası ya.
Gio geliyor.
İçinize Gio geldi.
Kör.
Bak vurun. Malisli sadece. Aldım o. Tek yemeniz normal bundan.
Oo, her yer mage.
Ya mageler çok sıkıcı ya.
Sıkıcı mı? Adamlar gayet zevk alıyor.
At ton, at ton, biri atlayın.
Bir beni tepeye attı.
Random'a doğru inin abi.
Geliyorum size doğru. Join Rain gitti. Dipon W var. Aldım bir on K içinize.
Ararar. Geliyorlar bak. Gel böyle Akiyos'a doğru.
John Rain dip gitti. Yukarıya çıkmışlar. Yukarıya doğru devam edin. Varyorlar var. John Rain Malisli.
Gel gel, hiç çıkma yukarı gel.
Siz ne taraftasın? Ben arkadayım.
Buraya attılar zaten.
Kanka ezik Philips Milips var. Şunları kesseniz amına koyayım. Ne uğraşıyorsun?
Malisli. Şimdi. Bir tür manasını çekin şunun. Şey batamayacak bu.
Öldü öldü. Gel.
Adam diyor ben neyim amına koyayım. Bir dünya parti peşimden koşuyor diyor.
Ah. Bir partiye kesilmedim amına koyayım.
Bunlardan ne atıyor?
Yapışın hemen gel.
Parti yedisini atıyormuş.
D C Pre'deyim ben.
Abi yine H P veriyor ya.
Burada üç tane arka arkaya var.
Lan
Gelen var mı? Yok. John Rain var arkanızda. Asas geliyor aşağıdan bin dokuz yüz beş kaçar boşver.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Çeto dayı.
Tank J R geliyor arkanızdan varıyor. Malisli. Dönün vur.
Kör o.
Aldım on.
Çeto dayı gel, bir kişilik yer var.
Arkanızda birli var mage. Malislo. Makineyi kesersin onu.
Biraz işim var, geleceğim.
seksen at.
Lüçiçeğim var. Yetişemiyorum Malis atmaya.
Umut seksen at lan.
Yok ki oğlum, dolu. Harcadım.
Ceza var gene arkanızda. Benim dibimde. Bırak Warrior'a.
Şu Klan Bankası'ndaki Lugias lazım mı size?
Pencere. Attım Malis'i. Hemen arkasında R R var. Daha ezik. Yetişirsem Malis atacağım ona. Atmadım. Gel geri. Hemen bir tane daha geldi. Only Gold for Fire Life.
Tamam Miraç'a yer gelir.
Malis'te. Bir tane daha geldi. Gio geldi. Aldım bir on K, ölmeyeceğim. Godzilla çok uzaktasın. Yetişti onum. Aldım bir on.
Arkanızda ezikler var bak.
Ferium var. Birli. Malisli.
Yer var mı partide?
Aldım Russuz on K'nı. Apollo aldım on toplu onunu.
Bir miydi orası?
Bir. Bir tur geri dön. Buraya gelsinler gene. C S'li var ya. D D'si yok diyeceğim ama boşver. Neyse şunlara vurun. Nerede ne var? Yukarıda kesmişler. Skyrim var, sekseniniz gitti. Warrior geliyor tepenize. Şuradan Z skill oynasanız da Warrior. Malisli.
Hop meşler geldi. Açıl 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 açıl.
Çık on K erken aldım. Benim hatam.
Arkalarındayım ben. Kritiği çiftledim ya. Gidiyorum.
on K alsan da kırk beşe düşerdik acı.
Kaça atlıyoruz?
dokuz yüz altmış vardı. Kartladım da.
<clears throat> bir bir bir.
bir bir bir. Bir atlayayım mı? Eşler hala burada. Aldım on K. Ölmeyeceksiniz. Tabii can yetişmiyor ki bu amcıklara. Ben bile öldüm ama. Bir tepeden arası Gio geldi altınıza. Malisli Gio'yu tutan vursun.
Bırak C'yi bırak. Ferrum'a dal. Gel.
Verdim. Malisler şey meşler vurdu.
Ya amını sikeceğim ya.
Aldım on K.
Botman'a atla.
Ben bile yetişemiyorum. White'lar mı bende bile?
Bu F'te ne var ya? D D mi var?
Gio da yok yok acı. Gel.
Otman mı?
O alanı düştük lan.
Botman aynen.
Aldım bir on K. Godzilla T S'de değil mi?
Kaçtım. Buradayım.
Ha tamam, yok kanki çok uzaktasın da.
yetmiş beşe çıktım ya. Gö- göbeğe attı beni.
Kanka niye atlamıyorsunuz?
Geliyoruz randoma.
Botman'a atlayın dedi adam.
Canım yarı ton atamıyorum. Gel hel at da atayım.
Otman şey random Bova doğru geçiyoruz, haberin olsun.
Geldim geldim.
Zero bırak. Aaron Prest.
Sollu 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 sollu. Botlara.
Basabilirim. Ben de sizde basacağım.
Kanka benim incir daha dolmadı.
Bekle, bir dahakine basarsın kanki.
Tamam. Ben o zaman tonla oturuyorum.
Town'da.
İnternet gitti anasını satayım.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet.
Geliyor geliyor.
Benim internet gitti ya.
Ben elimin ayarını sikeyim. Yani neden bu potu direkt koyar koymaz basıyorum ben ya? Ben sağa sola bakmadan direkt içeriye giriyorum.
Önden girelim ya.
İncirin şey görünmez potunu bastım yanlışlıkla da.
Tur atlayabiliyor musun?
Yok, o duratlanmıyor bir. İkincisi otuz saniye var. Basarım ya.
Aynı yere bassak. P M atmayayım da kendime.
Rusus.
Ananı avradım.
Apollon bas, bastığın yere basacağım. Ben şu arkaya basacağım. Arka fena, arka fena, arkaya gel, arkaya gel. Uf çok güzel bastık. Bekle bakayım. Ton atı ton. A F A, Priest'leri vardı ya.
Bir.
Beş tane şey var.
Of.
Dayanmaz ya.
Of.
Manyak mısın?
Of.
O beraber dolsun yani bir şey.
Of. Nereye atladınız?
Tamam oldu o zaman bekliyoruz. Ve İncir basacak. Bekliyoruz tavuğunu da kanki.
Tamam ben birdeyim. Kill almaya gidiyorum.
Ben de bir skill dizeyim ya.
Amına koyayım ikide bir D C olup duruyorum ya. İnternet kopuyor.
Bir de Santa'da da atarız, bitiririz direkt ya iki üç tur.
Tamam mı?
Attım da hep ayık var ya.